Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeniden bir e, Daggerfall oyunu ile birlikte karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kısa bir ara vermiş gibi oldum ben yayınlara. Malum iş görüşmeleri devam ettiği için. E, şimdi e, en son görevimiz neydi? Görevimiz yoktu. Biz e, şeyi bulacaktık. Kimi bulacaktık? Bir dakika, bizde vardı. Use. Bu değil. Heh. Castle Wayrest'e gideceğiz. Morgiah'ı ziyaret etmemiz gerekiyor orada. Hemen Castle Wayrest'e yolculuk edelim. Ee, Wayrest. Bir dakika, burada değil mi? Wayrest. Yok bu. Aa, bir dakika. Doğru. Burası şurada bir yerdeydi. Şurası. Wayrest. Evet. Elder Scrolls Online'dan hatırlıyoruz. Pekala. A stalwart young woman bearing delivery from. Yeni bir haberci bir şey getirdi. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Aynen bu. Prince Lothan. Hmm. Lysandus hakkında bize yardımcı olabilirmiş. Sentinel'de. Sentinel'da. Sentinel niye? Ee, şimdi bizim öncesinde şu Morgiah hanımefendiyle bir konuşalım. Kalede bayağı epey uzaktaymış. Burayı o sırada bir açalım. Etno. Şurada birkaç yer var. Nerede? Ee, burası. Ha, şurası. Burası General Store. Bir de buram var aynen. Bura açıkmış. Peki ne satıyorsun? Ebony Dagger'ın var mı? Yok. <laughs> Nasıl olsun ki bunda? Böyle sıradan bir yerde olmazdı zaten. Olsaydı garip olurdu diye düşünüyorum. Burası açık mı? Değil. Peki. Biz yolumuza devam edelim.
Şu iki hanı da bir, şurada bir hanı varmış. Burada herhangi bir şey yok galiba. Şurada bir yer var. Essential Physics. Buradaki evler epey büyükmüş ya. Bu arada ee, baktığınızda Daggerfall'un en büyük kenti Wayrest gibi görünüyor. Ama hepsi hemen hemen aynı. Ama Elder Scrolls'ta, Elder Scrolls Online'da Wayrest daha büyük. Burası da böyle kale gibi değil, değil mi? İşte döneminde böyle yapmışlar tasarımları. Yapacak bir şey yok. Yine de mükemmel bence. Burada bir uşak var. Biz buraya gireceğiz. Bu kim? Bu değil. Bizim aradığımız şu hanımefendi. Aynen. Mogia. Dark Elf abla. Ee, evet şimdi burada Oblivion'a kadar gidebil Oblivion'un ateşine kadar gidebilecek bir kişi alıyorum <laughs> diyor bana ki biz zaten o oluyoruz. Ee, bizden Black Maw'a gidip e, oradaki birine mektup vereceğiz. Black Maw. Bakalım. Barrow in the Dragon Tail. Mountain. Scourge Barrow. Worm, ha, King of Worms of the Necromancers. Mannimarco. Namı diğer Mannimarco. Ee, şimdi bizim Scourge of Barrow'a gitmemiz gerekiyor. Hemen gidelim. Scourge of Barrow. Scourge. Dur, olmadı. Scourge. Burada değil. Dur, ne, ne mountain'daydı orası? Dragon Tail. Tamam. O zaman şuralarda bir yerde mi? Dragon Tail Mountain. Ha, burası. Scourge. Barrow. Tamam. Mektubu aldık. Biz buraya şimdi vereceğiz. Geleceğiz, vereceğiz. Bu main quest aslında. Main quest gibi bir şey. O yüzden burada bir save alalım. yüz altmış yedi. Burada Mannimarco'yu hemen bulabiliyoruz zaten. Ama sadece işte e, buradaki mezarlıklardan birinden gelebiliyoruz. Şu mezarlık olması gerekiyor.
Yanlış hatırlamıyorsam. Bunları da açabilirsiniz. Her biri bir yere çıkıyor ya da içi boş oluyor zaten. Biz burada bir recall atalım. Anchor bırakalım buraya. Burada bir full heal alalım. You are healed. yüz altmış sekiz. Kaydedelim burayı. Bir levitation açalım. Burası boş. Burası ineceğimiz yer aslında ama buradan deniliyor. Oradan inmenizi tavsiye etmiyorum. Buradan da gidebilirsiniz ama ben burayı tercih ediyorum genelde. Size kalmış tabii ki tamamen. Burada arkadaşlar sıkıntı yaratabilir size, haberiniz olsun. O yüzden invisibility ile gelmek her zaman mantıklı olabiliyor. Kılıcımızı çekelim. Biz hala burada heal alabiliyoruz. Süper. Enemies nearby. Invisibility açalım. Evet, buradalar. Ee, şimdi biz büyük ihtimal buradan gidiyorduk. Aa, iskelet var. Oo, hayalet. Hayır. Ops. Vuramıyoruz. İyi ki başkası gelmiyor şu an. Bizi öldürecek yalnız. <laughs> Of. Hayda, tam öldü yalnız. Bize zayiat verdi ve öldü ya. Nasıl biz heal'lanacağız? Şey de yok. Buradan bir şekilde kaçmamız lazım bizim hızlıca. Oh boy. Hayır. Buraya çıkamıyor olmaları lazım. Evet, çıkamıyorlar. Güzel. Oh. Burada da bekleyemiyoruz değil mi? Bu levitate veriyor bu arada. Buna sağ tıkladığınızda aşağı indiğinizde levitate veriyor. Buradan geri çıkmak için. O aslında. Hemen şurada bir yerde biz bir heal alalım. Evet. Zar zor kaçtık. Hayalet gelmeseydi böyle bir sorun olm- İskeletin burada ne işi var ya? Burada çıkması garip oldu. Save edelim. yüz altmış dokuz. Hemen buradan bir invisibility açalım. Şuraya. Oh, çok fena düştük.
Invisibility'mizi açtık. Henüz var. Bur bir dakika, buradan mıydı? Ben şu aşağı arkadan girmiştim en son. Oo, bu başka bir hayalet. Hayır. Yo yo. Uzaktır bizden. Lütfen. Burada kapı yok. Hayır, açtı mı? Aa, açtı. Buradan mı gidiyorduk ya? Buradan mıydı? Galiba buradandı. Burada hayaletlerden artık gına geldi. Oh. Heh, bir de iskeleti çıktı. Yıl için kullanacağım büyü gücümü. O yüzden saklıyorum şu an. Büyü kullanmıyorum çünkü çok fena indiriyorlar darbeyi karakterimize. Heh, öldü. Süper. Şimdi bir heal alalım. Şimdi buradan biz neredeyiz? Bir dakika. Şimdi buradan girdik arkadaşlar. Şöyle bizim giriş burası. Tamam mı? Buradan indik. Bizi buraya indirdi. Aşağı inince bizim girmemiz gereken oda aslında şurası olmalıydı ya. Galiba. Evet evet doğru orası. Oraya bir gidelim ama invisibility'mizi açalım. Ee, şurası. Doğru gitmişim az önce. Evet, buradan en son koridordaki kapıya gidiyoruz. Kapıyı gerimizden kapatalım da gelmesinler. Ee, buraya gelince yapmamız gereken şey sanırım. Ee, şuradan girdiğimizde aşağı ineceğiz. Yani sola gideceğiz. Aynen burası doğru. Bir mağara. Şuraya geldik. Ee, yukarı devam ediyoruz. Buradayız. Değil mi? Doğru muyuz? Ee, galiba. Bu aslında sola ya da sağa. Ay, burada da mı iskelet var? Ha, yok. Bu, aa, burası boş. Bu iskeletin sesi nereden? Aa, buradaymış iskelet. Yok yok, git git. Ay. Aşağı mı inecektik acaba ya? Galiba aşağı inecektik.
Ölür müsün? Bak bir de kritik vurdu ya. Terbiyesiz. Şimdi save edelim. yüz yetmiş. Ee, bir dakika. Biz bir o geriye gidelim. Neredeydik? Şuradaydık. Aynen buradan indik. Ay hayır ya. Arkadaşım niye rahat bırak? Tipe bak bir de ya. Uh. Daha fazla vursaydın. Hiç vuramıyoruz. Yani vuruyoruz da çok az vuruyoruz. Dur. Bizim ha şuradaki yolu mu takip etmemiz lazım? Acaba? Ee, sanırım evet evet burası doğru doğru. Tamam buradan gideceğiz. Mi? Aa, Wraith öldü. Ama açamıyoruz ki onu zaten. Yarasa Wraith'i öldürdü. Ya, görebiliyor musun? Şu yarasa vardı onun yanında. yüz yetmiş bir. Şimdi burada ee, buradan gireceğiz evet. Evet kapalı ama açtık. Invisible. Evet burası doğru yerdeyiz. Şimdi ben yolu size tekrar göstereyim. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde şu girişteki soldan ortadakine giriyoruz. İniyoruz oradan aşağı. Zaten hemen aşağı iniyoruz bu tarafa. Buradan inince hemen şu aşağıdaki geniş koridordan soldaki ilk kapıya giriyoruz. Bizi iki yön karşılıyor burada. Biz sol tarafı seçip devam ediyoruz dümdüz. Soldaki yere değil sağdaki yere girmemiz gerekiyor. Ama tabii ki siz keşfetmek isterseniz bütünüyle dolaşabilirsiniz zindanı. Buraya indikten sonra zaten tek kapı var buradan. Bir de karşıdan var zaten giriş. Ama biz kapı olanı tercih ediyoruz. O yüzden direkt Mannimarco'yu da burada bulabiliyoruz. Kendisi şurada. Konuşalım. Very good if you are not rewarded with the death by the low servant of Barrow. Evet. Ee, buradaki Barrow'daki sadık hizmetli hizmetçiler tarafından öldürmediysen, hizmet eden e, yaratıklar tarafından öldürmediysen iyi bir ödül olmuş senin için diyor. Ee, buradan biz görevi hallettik. Kendisi başka bir şey vermiyor bize zaten. Biz buradan herhangi bir şekilde şu an hızlıca gidebiliriz. Ee, bu arkadaşlara bakmak istersek mesela üçe bastığımda ben Maşka. Bunların her biri bir karakter. Şu, şu bir karakter mesela. Bunların, bunların da isimleri varmış. İsim var. Şu arkadaşın ismi yok. Şunun. Dur sen değil. Florente. Onun da var. Şunun. Vicden. Onun da varmış. Şu.
Onun da aynısı. Evet, tamam. Bu kadar. Şimdi biz buradan recall'umuzla hemen geri dönüyoruz. Burada çıkıyoruz. Ve de Daggerfall değildi, pardon. Wayrest'ti. Wayrest. Wayrest'e gidiyoruz. Görevi de bitirmiş oluyoruz. Morgiah'a te- teslim etmemiz <laughs> lazım. Bize normalde ee, reputation kazandırıyor bu. İyi bir reputation. Bu arada saat kaç? yedi, güzel. İyi bir reputation kazandırıyor. Ee, Wayrest için reputation kazandırıyor. Bu. Prenses Morgiah için reputation alıyoruz. Bir de ee, onunla ilgili olan bir faction, yani guild ya da Longe faction her neyse bir grup varsa ondan bir reputation kazanabiliyoruz. Şurayı bir açalım. Order of Hour. Ha, bu Elder Scrolls Online'da vardı mesela. Ee, kendileri Talos, Talos Akatosh, Akatosh'un, e, zaman tanrısı Akatosh'un hizmetkarları. Buraya da korku korka giriyoruz. Yalnız şu an girmeyeyim. Ee, şey vardır. Kulaklık malum oyunda var. O yüzden tercih etmiyorum. Burada göstermeyi. Organik biliyoruz. Organik bir şekilde onu kaybetmek istemiyorum ben. Evet, şimdi. Şurada. Bir de King of Worms'ta, yani Mannimarco'ya bir reputation kazanıyoruz. Aynı zamanda Necromancer'lara karşı da bir reputation'ımız oluyor. Bu mektup aslında Morgiah'ın e, krallığı istemesiyle ve Mannimarco'dan yardım istemesiyle alakalı bir şey. <laughs> Bayağı riskli bir şey taşıdık biz aslında. O yüzden onu dikkate almak lazım. Konuşalım. Evet, tamamladık. First Hold kraliçesi olacakmış kendisi. Bize burada yüzük verdi bir tane. Bu yüzüğü de şurada equip edebiliyor muyuz? Evet, süper. Tamam. Evet, Morgiah'ın görevini bitirdik. Bir tane daha görev yok kendisinde şu an. Ee, biz şimdi bir sonrakinde şuna gidelim. Ee, şu nerede? Bu muydu? Aynen. Kes Sentinel'e gidelim. Sentinel'e gideceğiz. Ancak ee, hızlıca bir bölümü bitireyim mi diye baktım da bitirmeye gerek yokmuş. Daha on yedi dakika olmuş. Hızlı bitirdik. Sentinel.
Burası. Sentinel. Evet. Çöle gidiyoruz arkadaşlar. Biz burada ha, Rose of Veres embodied on his... Ha, Veres'ten biri çağırdı bizi yine. Hayda. Bu neymiş şimdi? Min Morgia yine bizi çağırıyor. Bu aslında bir chain quest arkadaşlar. Ee, Princess Morgiah'ın bize verdiği bir zincir görevi var. O zincir görevinden devam ediyoruz biz aslında. Ee, bu hanım efendinin bize verdiği görevler biraz onun kraliçe olmasıyla alakalı. Ama sadece aslında evet, bizim duymamızı da hoşumuza gidecek bazı şeyler söyleyebilirmiş. Bunun evliliğiyle ilgiliydi o ilk görev. Ee, o görevin devamı aslında yok. Ee, ama kendisiyle ilişkimiz yükseldiği için bizi görev vermeye ve kendi bizimle olan ilişkisini artırmaya devam ediyor. Bu yüzden de bunu dikkate alarak e, oynamak her zaman iyi olabiliyor. Böylece e, daha bilerek ilerliyoruz. Bu bir main quest bu arada. Morgiah's Wedding bir main quest, ana quest'i. Bunu yapmış bulunduk. Ee, ondan sonrası zaten herhalde Soul of Lich olmalı. Ee, yine bizi şeye gönderecek. Ee, King of Worms'e gönderecek bir süre sonra. Şimdi burada kimi bulacağız bakalım. Biz burada ee, dur bu değildi, şuydu. Prince Lhotun bulacağız. Prince Lhotun. Kalesi nerede? Oo, merkezi şurada. Ne kadar güzel mimarisi var değil mi? Kale çok güzel ya. Keşke Elder Scrolls Online'daki kalesi de buna benzer olsaydı. Çok basit bir kale yapmışlardı orada da. Klasik ki zaten çöl kalesi yapmışlardı da. Bu kalenin mimarisi çok güzel. Bunu biraz daha high resolution olarak çıkarsalarmış çok iyi olabilirmiş. Prince Lot. Lot muydu? Lot şey değil mi ya? Ee, şimdi use. Lotun. Heh, Lotun. Aa, şunlara bakın. Logosu. Prince Lhotun. Şimdi.
Biz üç. Lord Voshek bu prenses. Bu müzisyen. Şu mu? Grejin. Mesta. Şu mu? Heh, Prince Lotun. Güzel. Konuşalım. Lysandus'la ilgili bilgi verecek bize. Ama onun öncesinde bizden bir şey yapmamızı istiyor. Nurse adlı biri varmış. on on bir yaşlarından daha fazlaymış. on on bir yaş daha büyükmüş. Kardeşiymiş. Erkek kardeşiymiş. Ona ne olduğunu sorduğum zaman diyor farklı hikaye anlatıyor herkes bana diyor. Bazı diyor ki diyor hastalandı ve öldü. Bazı da diyor ki kaçırıldı Underking tarafından. Underking bu arada e, oyundaki ana karakterlerden bir tanesi. E, bu da e, dikkate alınacak bir karakter aslında Underking. E, kendisi Zurin Arctus, Tiber Septim'in e, Imperial Battle Mage'i oluyor kendisi. Ama Numidium'a olan ilgisinden dolayı e, ona yenik düşüyor. Onu kullandıktan sonra Tiber Septim'in Tamriel'i birleştirme hayalindeki görevi tamamlamak üzere kullanıyorlar. Ondan sonra kendisini <laughs> kaybediyor tabii ki. E, şimdi burada ne yapacağız bakalım. Kendisini kaybediyor derken e, yenik düşüyor. Corrupt oluyor yani yozlaşıyor. Bununla kardeşiyle ilgili gerçeği öğrenmemizi istiyor. Ben de sana an şeyle ilgili bildiğim, Lysandus'la bilgi, bilgi bildiğim her şeyi söylerim diyor. Biz bunu araştıracağız. Klasik görev bu aslında. Bunu yapmamıza çok da mühim değil mi? Çok da gerek yok aslında. Biz şeye gidelim. Princess Morgiah'a gidelim. E, Lysandus'la ilgili görev aslında İmparatorun bize verdiği görevle de alakalı. Onu da yapabilirsiniz ama bizim main quest'imiz burada Morgiah'ın bize verdiği quest. Bu main quest'lerden başında aslında. Lysandus bir başka kısmı main quest'in. Ee, bir de aslında e, Nulfaga vardı. Onu zaten hallettik. Bu görev de devam edecek bu arada. Şimdi burada bakalım biz şeye gideceğiz. Wayrest'e geri döneceğiz. Wayrest. Ben biraz gevezelik ettim. Kusura bakmayın. Oyunu pek oynayamadık o yüzden de anlatmak istedim. En azından neyle karşılaşacağımızı bilmemiz için. Oho, bir sürü ne geliyor. Namımız artınca işte böyle oluyor. Dur. Ha dur, gelmemiş. Tamam. Aa yok, gelmiş. Castle Op Op E. Op G. Şimdi buraya gideceğiz.
Aa, atımız vardı bizim. Ha, yoktu. Var mıydı? Yoktu. Var mı diye? Yoktu yoktu. Abi save edelim. yüz yetmiş iki. Olur ne olmaz. Hmm. Burada buradan devam edeceğiz. Morga'ya gidip oraya bakalım. Ona göre devam ederiz belki o göreve. Buraları açtık mı biz? Yok. Şunu tanıyalım. Bunu tanıyalım. Bir de şuralarda bir şeyler var ama nerede o? Arada mı kalmış? Hah, gördük. dört. Zıplaya zıplaya gidelim de stamina erisin. Ee, şurası. Evet, şimdi ha, dur. dört. Aa, konuşamıyoruz. Ama o geldi bize görev. Aa, niye konuşamıyoruz kendisiyle? Aa, bak birisi bize mesaj verdi. O Luton'un kardeşiyle ilgili bilgini biz bir şey öğrenmek istiyorsan buraya gel diyor. Biz bununla konuşamıyoruz şu an. Çok ilginç. dört. Kendisiyle konuşmuyor. Bununla konuşabiliyoruz. Bununla konuşulmuyor. Kedisi, bu da konuşmuyor. Peki. O zaman burada bitirelim. Buradan sonra devam edeceğiz bir sonraki bölüme. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.